Merhabalar.
Merhabalar, ben Zeynep Erva. Biliyorsunuz ki kış geldi. Hayvanlar bu soğukta üşüyor mu, üşümüyor mu? Hadi bir deneyle görelim. Malzemeleri söylüyoruz. Bir tane tereyağı kata, bir tane buz, iki tane de eldiven. Eldiven giyerken bir büyüğümüzden yardım istiyoruz.
Ve elimizi katı yağ buluyoruz.
Katı yağa sürüyoruz.
Şöyle tamamen yapalım. Şöyle diğer tarafını da çevir. Şimdi tekrardan
Diğer eldiveni giyiyoruz. Eldivenin üstüne. Ve ilk önce eldiven olmayan elimizi buza sokuyoruz.
Soğuk mu?
Çok soğuk.
Bakalım katı yağ olan elimiz üşüyecek mi? Dayanabiliyorsun herhalde.
Evet.
Yani
hayvanlar böyle üşümez.
Vücutlarındaki kalın yağ tabakası sayesinde hayvanlar da kıştan doğal yapılarıyla korunabiliyorlar.
Evet.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet. Teşekkür ederiz. Bay bay.